Ekran başında Havva Nur ve Murat hala orada niye oturuyor diye düşünenler olabilir. Neden oturuyorlar biliyor musunuz? Hala evleri yok, karar veremediler. Karaman'da mı oturalım, Konya'da mı oturalım? Hatta ben dün dedim ki isterseniz siz İstanbul'da yaşayın. İş olarak dedim Murat'a da yardımcı oluruz. Yok dedi Havva Nur, onu da kabul etmedi. Ben dedi Karaman'da oturacağım. Sevim Hanım'dan mesaj geldi, dedi ki benim kızım Karaman'dan başka bir yerde yaşayamaz. Daha önce Esef Bey ne dedi? Gözüme görünmesinler, Karaman'da onları görmeyeyim dedi. Ama şimdi ben bunları nereye yerleştireceğim? Onun için burada oturuyorlar, yazık. Stüdyomuzun bir çocuğu olacak, bir oğlu olacak. <laughs> Evet, stüdyomuza bir erkek gelecek Allah'ımın izniyle. Ama şimdi bu çocuklar niye burada oturuyor anladınız mı şimdi? Nikahları kıyıldı, çifte düğün yapıldı, her şeyin en alası yapıldı. Damat ata bindi, gelini atla aldı götürdü. Bütün seremoni yapıldı. Her şey hazır, bir leğen bezi eksik. Her şey tamam. Evimiz yok. Niye yok? Havva Nur beğenmiyor. Dolap sayısı fazla olacak. Ev kesinlikle balkonlu olacak, güneş görüyor olacak. Ki onu ben de imkanı olan herkese söylüyorum. Tabii olmayan da var. Ben gecekondu çocuğuyum. Yani öyle oralardan geldim, bilirim. Çocuğu da olacağı için güneş görsün isterim evinin. Her ne kadar Murat ben onunla çöplükte bile yaşarım diyorsa Havva Nur'un ailesi diyor ki öyle bir şey yok. Öyle bir dava yok. Biz kızımızı al da çöplükte yaşat diye büyütmedik. Biz ona el bebek gül bebek baktık. Murat Efendi, Murat Efendi. Evet, 4.5G ile Karaman'a bağlanıyoruz. Kemal Bey ve Nuriye Hanım karşımızda. Kemal Bey, Nuriye Hanım merhabalar.
Merhaba Seda Hanım. Hayırlı günler diliyorum.
Sağ olun. Yine ev işi olmadı, suya yattı. Sevim Hanım da bozuldu buna. Karaman'da oturacak benim kızım dedi. Ama daha önce Esef Bey Karaman'da gözüme görünmeyin demişti. Ne yapacağımızı şaşırdık. Siz neye karar verdiniz?
Valla biz karar verecek bir şey yok. Ben zaten geçenki yayında da söyledim. Ben onlara eve falan bakmam.
Havanur Hanım gelecek. Bak Havanur Hanım diyorum bak. Havanur Hanım gelecek. Kendisi bulacak. Kendisi tutacak. Kendi oturacak. Ben ne yapayım daha ya? He? Onlar bana ne yaptı da ben onlara ne yapacağım? Ben yeterince yaptım onların yapmadığını. Onlar bana hakaret etti. Ben her şeyi yaptı. Ben hala insanlık görevimi yapıyorum bak. Bir babalık görevini yapıyorum. Hı?
Cevap verin Kemal Bey.
Ben ne yapayım daha? Size soruyorum Seda Hanım, size soruyorum.
Haklısın.
Bu evlat sizin olsa size bulur musunuz bu çocuğa?
Haklısın. Yani git kendin ara bul, onu tutalım o zaman <laughs> derim. Git bul derim. Doğru söylüyorsunuz.
Maalesef, maalesef. Ha, eğer benim yanlışım varsa özür dilerim. Hepinizden özür dilerim. Ama ben yapacağımı yaptım.
Estağfurullah. Kemal Bey.
Daha, bak daha ev bulduk, ev bulduk. Havanur'un hareketi şu. Gülüyor ya. Bir insanın yani büyüğüne karşı biraz saygılı olması lazım yani. Yeter. Yeter. Büyüğüne karşı biraz saygılı olması lazım. Gülme ya. Niye gülüyorsun ki? Adam sana gitmiş Konya'dan ev bulmuş.
Niye gülmekte mi yasak?
Ha olur olmaz ama insana gülme yani. Gülme kızım, gülme. Tamam mı? Her çıkışın bir inişi vardır. Her inişin bir çıkışı vardır. Kimseyi küçük görmeyeceksin. Kimseyi sevginden, saygından eksik etmeyeceksin. Gülmeyeceksin insanın yüzüne. İnsan sana bir iyilik yapıyorsa o iyiliğe gülerek karşılık verme. Alay eder gibi.
Bir şey söyleyecek misin?
Yeter ya, yeter yeter. Biz de insanız, oradaki insanlar da insan bak. Senin baban annen de insan, biz de insanız. Biraz artık bunları düşün.
Kemal Bey, dün torun
Ben sana kalkmışım, 5-6 tane ev buluyorum, sen bana gülüyorsun. Biz de etten, kemikten olma bir insanız ya. Biz de etten kemikteniz yani. Biz taştan, çamurdan değiliz. Efendim Seda Hanım.
neyse dediniz ki gelsinler kendileri bulsunlar, biz artık bu işe karışmıyoruz dediniz. Bunu onlar da anladılar.
Evet.
Peki dün torununuzun canlı yayında cinsiyetini açıkladık.
Evet.
Allah nasip kısmet ederse bir erkek torununuz dünyaya gelecek.
Evet.
İsim tartışması yaşandı.
Evet.
İzleyebildiniz mi ya da Nuriye Hanım'la akşam bunu konuştunuz mu bilmiyorum. Çünkü Havva Nur torununuzun isminin Esef Eray olmasında kat'i ve kesin kararlı.
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Evet, bir erkek torunumuz dünyaya gelecek. Oğlan. Bu çocuğun öncelikle milletine, devletine ve büyüklerine, küçüklerine saygılı olmasını diliyorum. Hayırlı evlat olmasını istiyorum ilk önce. İsimden önce devletine, milletine saygılı bir evlat olsun. Hah. Bunu mesela Havanur'un oğlan çocuk olacak. Evet, Murat dile getirdi. Havanur dedi mi? Soruyorum size Seda Hanım. Hayırlı olsun, milletine, devletine hayırlı evlat olsun dedi mi bunu Havanur? Demedi. Çocuğun ismi Esef Eray olacak. Ben de şunu söylüyorum ki Esef Eray'ı kimliğine kızım yazdır. Yazdır. Ne canın istiyorsa onu yazdır. İstersen bir değil 10 tane yazdır. Önemli olan sağlıklı, huzurlu, dediğim gibi devletine, milletine saygılı bir çocuk olsun. İsim önemli değil. İsim bir boncuktur yani. Biz takılı kalmam ben isimde falan.
Nuriye Hanım öyle demedi ama Nuriye Hanım takıldı.
Benim ismimi ben diyorum Seda Hanım, Huriye Hanım demiyor. Ben diyorum. Ben söylüyorum bunu.
Ama Nuriye Hanım takıldı diyorum ben de. Bu sizin fikriniz. Nuriye Hanım fikrini değiştirdi mi acaba? Merak ettik.
Ha. Huriye Hanım burada, buyur söylesin.
Nuriye Hanımcığım
Hayır Seda Hanım, değiştirmedim.
ne diyorsun?
Günaydın. Değiştirmedim Seda Hanım. Esef olmaz. Kesinlikle olmaz. Yarın biz o çocuğu kucağımıza aldık mı, ben mesela kucağıma alacağım çocuğu. Sevmek isteyeceğim. Esef diye mi seveceğim ben onu?
Niye SF'de ne var?
Yok, sevmem. Ya sevmem mi?
Bir dakika.
Hayır, ben Esef'te ben Esef şöyle böyle diye demiyorum yani. Sevmem. Başka isim koyun.
Havva Nur diyor ki neden olmasın diyor.
Hem baban koydurmaz ki o ismi. Baban koydurmaz ki o ismi.
Benim babam koydurur.
Karta bile ismini duyduğunda adam çıldırdı yani. İsmine nasıl razı oluyor? Hiç anlamadım.
Esef Bey'in rızası varmış.
Bence koydurmaz, olmaz.
Koydurur.
Ne dedin Havva Nur?
Tamam, Esef Bey bağlansın canlı yayına konuşsun.
Koydurur.
Ben izin veriyorum ismime desin o zaman.
Havva Nur diyor ki ben babamla konuştum.
Bence koydurmaz.
Nuriye Hanım babamla konuştum. Çocuğun erkek olduğu takdirde isminin Esef olacağını benim babam biliyor diyor.
Oğlu koysun, kendi bir tane oğlu var, oğlan koydu. Yarın bir tane oğlan, erkek oğlu oldu mu koyabilir.
Tamam.
Yo hayır, niye bırakacağım ya, niye bırakıyorum?
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun. Koysun ya, koysun.
Hayır koymayacak ya, niye koyacak?
Keşke ötekinin adı Esef olaydı.
Aa, koysun. Sen
Hani Esef Bey başa evlatlık olarak üzerine
Öteki?
tamam Havanur.
alacaktı ya. O keşke onu
Sen koy kızım, koy koy. Hatta Allah nasip ederse bir çocuk daha olursa, yine oğlu olursa ona da koy SFD, tamam mı?
Esef biri, birinci Esef, ikinci Esef.
Ben de bırakıverdim zaten.
Koy. Aynen öyle.
Bırakıverdim.
Koy kızım.
Hatta alt yazıda geçebilirsiniz.
Bırak bırak. Bırakın.
Çocuğun ismi Esef Eray diye yazabilirsiniz.
Evet.
Ben de bıraktım.
Aynen.
Ben de bıraktım.
Aynen.
Alt yazı geçebilirsiniz.
Hayırlı uğurlu olsun çocuğun ismi ama önemli olan
Hatta şuraya koskoca yazalım arkaya.
Bir dakika
sağlık.
Çocuğun.
Kemal Bey, bir saniye bekleyin.
Hatta şuraya arkaya koskoca yazalım. Çocuğun ismi Esef Eray diye.
Yazın.
Yazsınlar ya, vallahi yazsınlar. Ben de bırakıverdim.
Ama <laughs> Nuriye Hanım.
Vallahi bırakıverdim.
Esef Eray olduğunda yine bizim taraf Esef diyecek, karşı taraf Eray diyecek.
Koysun.
Yine Sevim Ada'ya yaptıkları gibi olacak. O tarafı o taraf Eray diyecek, bu taraf Esef diyecek.
Yok yok.
Nuriye Hanım bir şey söylemek istiyor.
Yo ben hiçbir zaman Sevim Ana'ya, adaya ben ada demedim. Sevim ada derim hep.
Yok. Ben de aynı.
Efendim Nuriye Hanım.
Ben de hiç ayırt etmedim.
Hep Sevim ada diye severdim çocuğumu.
Yani kimse ayırt etmedi yani.
Evet bak burada Havanur'a katılıyorum.
Size demedim zaten ben.
Ben hiçbir zaman Sevim Ada dememişti. Ada derim ben sadece.
Ha annem
Ada
Bu ailede kadınlar
öyle der.
derim mesela.
savaşı var.
Gizem'in kızının ismi Sevim Ada. Ben sürekli Ada derim. Demem. Çünkü benimle bir oturmamış, bir yemek yememiş, bir kahve içmemişiz, bir çay içmemişiz, bir sohbet etmemişiz. Ben ne yapacağım öyle dünürün ismi olsa ne olmasa ne fark etmez yani benim için. Ben aynı dediğimi derim. Doğru diyor Havanur orada. Ben Eray derim gene aynı.
Yılmaz abi, korkuttun bizi abi.
Demem.
Şimdi o zaman kabul oldu mu?
Koysun abla, koysun.
Bunu Sevim Hanım'a, Aydoğan abi, bunu Sevim Hanım'a ve Esef Bey'e de sormanızı istiyorum. Esef Bey'in davetiyede, Nuriye Hanım'ın dediği gibi davetiyede adını görmeye tahammülü
Evet tabii ki sorun.
Bir şey olmaz.
olmayan. Şimdi istiyor mu acaba?
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz mı?